Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört Çarşamba, saatlerimiz on yedi otuzu gösteriyor. Bugün piyasalar sakin diyebiliriz. Çok fazla bir volatilite olmadı. Altın tarafında dün olduğu gibi bugün de bir miktar toparlanma gördük. Borsa tarafı iyi gidiyor. Gümüşteki yükseliş altın kadar olmadı. Bunu izliyoruz. A B D tarafından beklediğimiz verilerin üç veri bekliyorduk. Önemli. Bunlardan iki tanesi geldi. Ee, bir diğeri saat yaklaşık yarım saat sonra gelecek. Biz yayındayken o veri gelmiş olacak arkadaşlar. Ee, bunları inceleyeceğiz. Altına, gümüşe etkisi ne oldu, ne olacak? Borsalara bir etkisi var mı? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz yarın Amerika Birleşik Devletleri'nde e, Thanksgiving Day, yani Şükran Günü. Yarın tatil, e, Cuma günü de yarım gün. Bu yüzden Amerika kaynaklı çok büyük hareket olmayacak. O yüzden de zaten verilerin büyük bir kısmını çarşamba gününe e, bırakmışlar. Evet, bakalım piyasalarda neler oldu, bizi neler bekliyor, neler yapabiliriz, bunları inceleyelim. Öncesinde beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Şimdiden teşekkür ederim. Altının ons tarafında gördüğünüz gibi iki bin altı yüz elli dört dolar, yüzde sıfır nokta seksen bir yükseliş görüyoruz. Yaklaşık iki gündür artıda, bugün biraz daha fazla iki gün önceki kayıplarını aldı ve yükselişlerin devam etmesini bekliyoruz. Peki bu yükselişler neden oldu? İşte İsrail-Lübnan arasında bir ateşkes imzalandı. Buna rağmen altında bir kayıp olmadı. Çünkü biliyorsunuz hem Orta Doğu'daki hem Rusya-Ukrayna tarafındaki bu gerginliği fiyatlayan bir altın vardı. Niye böyle olmadı? Barıştan sonra, barış demeyelim de ateşkesten sonra. İşte çünkü artık kimse inanmıyor arkadaşlar. Yani bunlar manipülatif şeyler. E bugün bakıyorsunuz ateşkes oldu diyorsunuz. Ertesi gün taraflardan biri, ben çok fazla Lübnan tarafından e, bozulacağını zannetmiyorum ama tabii Lübnan derken Hizbullah'tan söz ediyoruz. Her an her şey değişebilir. Yani bunu kanıksadı piyasalar artık. Bu yüzden de e, bir geri çekilme görmedik altın tarafından açıkçası. Böyle söyleyeyim. O haber yayıldığındaki düşüşten sonra, gerçekleştikten sonra daha da düşer diye bir beklenti vardıysa eğer, o böyle bir beklenti gerçekleşmedi. Diğer taraftan F E D tutanakları açıklandı biliyorsunuz. Dün F E D tutanaklarında da neredeyse oy birliği gibi diyebileceğimiz e, sıralı faiz indirimlerine gidilebilir diye e, ben öyle anladım tutanaklardan. Böyle görüşler belirtilmiş. Bu da faiz indirimleri olabileceği anlamına geliyordu. Kashkari de ne dedi? Aralık ayında faiz indirmememiz için bir sebep yok dedi. Tabii bu gelişmelerden sonra on sekiz Aralık'taki Fed'in faiz indirim beklentisi yüzde altmış altı buçuk oranına yükseldi. Dün ellili seviyelerdeydi. Pas geçme olasılığı da otuz üç buçuk seviyesine geriledi. E, bugünkü gelen verilere bakıyoruz arkadaşlar. Bu veriler destekledi mi Fed'in faiz indirimini? E, evet destekledi. Ne oldu? Neydi gelen veriler? İşte büyüme verileri, üçüncü çeyrek büyüme verileri beklentiler dahilinde geldi. Bu da e, herhangi bir baskı oluşturmadı Fed'in üzerinde. İşsizlik haklarından başvuruları beklenenin altında geldi. Bu da iş gücünde bir soğuma yok. Gayet iyi. İş gücü sağlam devam ediyor anlamını taşıyor. İşte dediğim gibi yaklaşık yirmi beş dakika sonra da kişisel tüketim harcamaları verisi gelecek. Çekirdek kişisel tüketim harcamaları. E, o veriyi görmeden yayına girdik. O veri de eğer beklendiği gibi gelirse veya beklentinin altında gelirse o zaman Fed faizi Aralık ayında indirecek demektir. E, şu anda altmış altı gibi piyasada beklenti bu yönde ama e, o veri dediğim gibi beklenti altı veya beklentiye paralel gelirse o zaman bu yüz altmış altı buçukları yetmiş beş seksenler seviyesinde görebiliriz. Bu da altın yatırımcısı için iyi haber. Ons tarafında e, yükselişlerin devam edeceği anlamına geliyor. Gram altın tarafına baktığımızda orada da e, yükselişleri görüyoruz. iki bin dokuz yüz elli yedi T L civarında yüzde bir nokta on sekiz dediğim gibi yükseliş var. Kapalı çarşıda gram altın bugün üç bin seksen üç bin doksan T L arasında alıcı buluyordu arkadaşlar. Yükselişler burada da devam ediyor. Kayıplar tamamlanıyor. Zaten üç binin altına kapalı çarşıda e, inmemişti gram altın, fiziki altın. Bu yüzden yatırımcı için herhangi bir sıkıntı yok. Hele orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız gerçekten bir sıkıntı yok. Bu düşüşleri, e, kısa süreli geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değer-, değerlendirmekte fayda var. Her zaman söylediğimiz gibi. Gümüş tarafında yükselişlerin öyle kayda değer olmadığını görüyoruz arkadaşlar. otuz dolar elli sent e, ons gümüş yüzde sıfır nokta on sekiz bir yükseliş var. Altındaki ivmeli yükselişi göremiyoruz. Tabii bu rasyoya da yansıyor. Altın gümüş rasyosunda da altın lehine yükselişi görüyoruz arkadaşlar. Bu da tabii ki altın dışındaki kıymetli metaller ve diğer metaller açısından çok da iyi olmuyor. Nereden baksanız seksen yediye yaklaşmış, yüzde sıfır nokta yetmiş beş bir yükseliş var seksen altı nokta doksan yedi seviyesinde. Bu da gümüş yatırımcısını üzecek bir haber olarak notlara geçsin. Gram altındaki yükselişlere bakalım. Dolar T L tarafından bir destek geldi mi? Hayır arkadaşlar, dolar T L tarafından öyle kayda değer bir destek gelmedi gram altın tarafına. otuz dört lira altmış beş kuruş, yüzde sıfır nokta on dört bir yükseliş var. Ama her ne olursa olsun her gün gram altına altın tarafını, dolar T L tarafından bir destek geliyor. Bakın böyle volatil hareketleri de görüyoruz.
Bazen eksiye düşüyor, bazen yukarı çıkıyor. Fakat sonuçta yüzde sıfır nokta on dörtte kaldı arkadaşlar. otuz dört lira altmış beş kuruş. Peki sonrasında neler olacak? İşte bu çok önemli bir soru. Bugün Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın da açıklamaları vardı. Çok hızlı olmasa da enflasyonda tam olarak söyleyelim arkadaşlar. Bakalım Bloomberg'in haberinde tam olarak söyleyelim. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan enflasyonun ana eğilimi yavaş olsa da iyileşiyor diyor. Yani burada da yine aralarda Aralık gelmeden evvel faiz indirimlerinin yolu yapılıyor diye düşünüyorum. Aralıkta da bir faiz indirimi bekliyorum. Faiz indiriminin yapılacak olması dolar T L'nin ateşini bir miktar yükseltecektir ve aynı zamanda da zaten biliyorsunuz carry trade pozisyonlarında bulunan sıcak paranın da çıkma ihtimalini de yükseltiyor. Bundan önce biliyorsunuz Citibank ve J P Morgan'ın T L pozisyonlarını yarı yarıya düşürdüklerini duyduk. Buna bilinen bilmeyen eşlik eden carry trade yatırımcısı var mı yok mu bilemiyoruz ama Merkez Bankası'nın swap hariç net rezervlerindeki gördüğümüz azalma çıkışların ufak ufak da olsa başladığını gösteriyor. Bunlar da dolar T L'nin ateşini bir miktar yükseltecektir. Özellikle önümüzdeki yıl e, bu dolar T L'deki yükseliş adımlarının biraz hızlandığını görebiliriz. Bu da gram altın tarafında bizleri e, güldürecektir. En azından yatırımcı tarafında olanları zaten biliyorsunuz S and P e, cephesinde de üç bin dolar bekliyoruz. E, iki bin yirmi beş yılında e, ons altında diye açıklamaları da duyuyoruz. Bu yüzden altın yatırımcısının e, bu düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirip iki bin yirmi beş yılına gayet mutlu bir şekilde girmesi gerekiyor. Yeni yıl yeni kazançlar olarak görürlerse çok daha iyi olur. Yani ne derler? Enseyi karartmanın bir anlamı yok. Eğer ki orta ve uzun vadeli altın yatırımcısıysanız. Şimdi genel olarak değerlendirmelere bakalım. E, bunu söylemiştik zaten. A B D ekonomisi üçüncü çeyrekte beklentilere paralel büyüdü. İşsizlik maaşı başvuruları beklentinin altında geldi. Bunu da söylemiştik. Yani şurada bir haber var arkadaşlar. Bu da önemli. Biliyorsunuz Trump konuşmaya başladı. Piyasaları karıştırmaya başladı. Ne dedi? Yüzde ilave yüzde yirmi beş gümrük vergisi uygulayacağım dedi. Kanada'ya ve Meksika'ya. Kanada tarafında bunu yapması iyi olmaz diye bir uyarı geldi Goldman Sachs tarafından. Çünkü A B D'nin enerji ihtiyacının sekteye uğrayabileceğini söylüyor. A B D Kanada'dan ithalat yaparak E, kendi ürettiği petrolü dışarı satma imkanı buluyordu. Bu enerji tarafında sıkıntıları getirebilir diyor Goldman Sachs. E tabii ki bu Trump bugün böyle söyler, yarın fikrini değiştirebilir arkadaşlar. Bunda da herhangi bir e, beis görmez yani. Evet, borsa tarafına gelelim. Bir de borsaya bakalım. İsterseniz borsadan önce Bitcoin'i çok kısa bir analiz edelim. doksan iki binlere kadar bir geri çekilme olmuştu. Şu anda yüzde bir nokta elli bir tekrar yükseldiğini görüyoruz Bitcoin'in. doksan dört bin yedi yüz elli sekiz dolar seviyesinde. Arkadaşlar buradaki belirsizlik de Trump'ın bir türlü konuşmamasından kaynaklanıyor bana soracak olursanız. Çünkü yüz bini denedi ve geri geldi. Bir kar satışı oldu buradan yüz bini kırıp geçemediği için. Şimdi tekrar toparlanmaya çalışıyor. Buradaki yükselişlerin önündeki en büyük engel Trump çıkıp iki cümle söylemiş olsa e, bakın Bitcoin'de daha sert yükselişleri görebiliriz. E, bu yüzden çok riskli bir enstrüman, ne zaman ne yapacağı belli değil arkadaşlar. Bakalım Trump söyledikten sonra neler olacak. Şimdi gelelim borsa tarafına. Borsa tarafında şu an için on beş dakika var. Saatlerimiz on yedi kırk altıyı gösteriyor. dokuz bin altı yüz seksen yedi puan seviyesinde. Az önce dokuz bin yedi yüzü geçmişti. E, zaten kapanışa yakın e, biraz volatil hareketler olabiliyor. Ama bu seviyede fena değil. En azından dünkü seviyesinden e, yukarıda dokuz bin yedi yüzün üzerinde olması e, tabii ki umut verici olacaktır. Bakalım bekleyip göreceğiz. Kapanışa kadar dokuz bin yedi yüzün üzerinde kapatabilecek mi? Takip ettiğimiz seviyeler dokuz bin yedi yüz, e, daha sonra dokuz bin sekiz yüz ve sonrasında da on bin seviyesini geçmesini bekliyoruz. Burada da kalıcı olduktan sonra on bin seviyesinin üzerinde artık yükselişler başladı diyebiliriz. E, portföylerde bulunmalı mı? Tabii ki e, portföy çeşitlendirmesi açısından hisse senetlerinden de e, bir miktar bulundurmakta fayda var. En azından çok riski sevmeyen, sevmeyen yatırımcı için BIST otuz, BIST elli tarafından e, bir çeşit yapılarak altın ve gümüşün yanına koyulabilir. Bunu da değerlendirmekte fayda var arkadaşlar. Son olarak dolar endeksine de bakalım. Aslında arada bakmamız gerekiyordu. Evet, dolar endeksinde bir miktar zayıflama görüyoruz. yüz altı nokta on dokuz seviyesine gelmiş. yüzde sıfır nokta yetmiş yedi bir düşüş var. Tabii ki bu faiz indirimlerinin artık Aralık ayında kesinlikle olacağı beklentisi oluşuyor. Özellikle gelen verilerle birlikte bu da dolar endeksinde bir miktar zayıflamaya yol açabiliyor arkadaşlar. Aynı şekilde yüzde bir nokta sıfır dokuz A B D on yıllıklarında da bir geri çekilme görüyoruz. dört nokta yirmi beşlerde e, buraya da bir miktar alım gelmiş. Biliyorsunuz tahvillerde alım geldiğinde faizleri e, geri geliyor. Burada da gördüğünüz gibi yüzde bir nokta sıfır dokuz bir geri çekilme olmuş. İşte bu Fed'in faiz indirimleri beklentisinin artık kesinleşeceği anlamına geliyor. Çünkü büyüme verisi beklentilere paralel geldi. İş gücünde e, bir soğuma yok. Çekirdek tüketim harcamaları, kişisel çekirdek tüketim harcamaları verisi de eğer e, beklentiler dahilinde veya altında gelirse o zaman e, dolar endeksindeki geri çekilmeler artacağı gibi Aralık ayında da bir faiz indirimi kesinleşmiş olacak. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.